C.
Gaza bastığın anda yüz kırk yapıyor. Bence çok mükemmel. Siz şimdi liseydiniz. Bu sizin mi? İçerideki Diga, Digaca.
Evet.
Diğer arabanız daha güzeldi. <laughs> Diyeceğim de bu daha güzel. Yalan olmasın. <laughs> Diğeri biraz iskeleti de.
Diğerinin kabuğu yoktu.
Kabuğu mu? Bence hiçbir şey yoktu. Sadece demiri vardı ama.
Öyle demeyin ama dördüncü oldu.
Evet, beni gezdirmediğiniz için güzel değil. Evet, sizin isim neydi? Lise değil mi? Evet. Neydi?
Geçebilirim.
Emin. Ne hocam, hepsini
Dosyalar?
Evet, merhabalar. Röportaj.
Ne geçmeyin. Oh.
Ben alayım mı?
Neden? Video çekiyorum.